Efendim ortak. Efendim. Vallahi
Arkadaşlar sizden ricam önümüzü açabilirseniz. Sayın Valim açalım.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Valimiz.
Efendim hoş geldiniz. Bingöl Valisi Kadir Ekinci. Allah razı olsun. Sağ olun. Geçmiş olsun.
Karlıova Belediye Başkanı Sayın hoş geldiniz.
Cümleten geçmiş olsun. Başınız sağ olsun.
Hoş geldiniz.
Polis arkadaşlar. Polis arkadaşlar.
Efendim pardon, biraz daha hızlı yapabilirim. Soldan çıksana.
Sağdan Sayın Valim. Sağdan. Bu taraf.
Devlet tüm organları seferber etmişti.
Evet, Mehmet amca. Arkadaşlar.
Bu noktada
Mehmet amca.
Selamünaleyküm. Hoş geldiniz.
Sağ olasın. Sağ olasın. Allah
Allah rahmet eylesin.
Sağ olasın.
Hoş geldiniz. Renge de bak.
Başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Çok teşekkür ederim.
Mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun.
Bakanım hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Işıkları biraz kapatalım.
Teşekkürler, sağ olun. Allah razı olsun.
Hepimizin başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin inşallah.
Elhamdülillah, sağ olun. Teşekkür ederim hepiniz tek tek.
Allah mekanını cennet eylesin.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar. Sizi ziyaret etmek istedim.
Şunu uzatsana, şunu uzat.
Herhangi bir ihtiyacınız var mı?
Sinan, Sinan kameramanı biraz geri çek Sinan.
Eşleri burada.
İçeride beyaz ışık açanlar kapatın ya.
Arkadaşlar biraz sessiz olalım. Biraz sessiz olalım arkadaşlar.
Mücahit. Mücahit.
Mikrofonu uzatalım. Mikrofonu uzatalım.
Şeyi kıracağız. Ver Kamil, verme, ver tutsun.
Cumhurbaşkanımız size başsağlığı dileklerini iletiyor.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Ben sizinle de görüştüreceğim.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Size de Allah razı olsun.
Sayın Cumhurbaşkanım,
Alo.
Cengiz Bey'in amcası Mehmet Said Efendi.
Aleyna aleykümselam. Aleykümselam. Sağ olasın. Çok sağ olasın. Allah razı olsun. Sağ olasın. İnşallah Allah razı olsun. Çok teşekkür edeceğim. Cumhurbaşkanım. Amin, amin. Sağ olasın, sağ olasın, sağ olasın Cumhurbaşkanım. Amin, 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 amin. Amin, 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 amin.
Araba nerede?
Cenazesi Kümbet Köyü mezarlığında defnedilecektir. Şehit güvenlik korucusu Cengiz Pullu'nun cenaze namazı Ulu Cami avlusunda saat onda kılınacaktır. Ardından şehidimizin cenazesi
Eski evlerde yine eski evlerde yine
Eski evler bir şey yapmışlar.
Bayın üstünden mi geçiyor?
Ee, o da gelir birazdan, onu da paylaşırız onlarla. Kaynarpınar.
He?
Kaynarpınar.
Aynı.
Selamünaleyküm.
أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La.
İleri bak. Sağa, sola dön.
Şu alanı açalım.
Yerlerinize.
Şu alanı açalım. Şu alanı açalım. Şurayı boşaltalım lütfen. Selam. Dur. Kayıt.
İli Karlıova ilçesi nüfusuna kayıtlı olan şehit güvenlik korucusu Cengiz Pullu bir Ocak bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde Bingöl ili Karlıova ilçesi Kümbet köyünde dünyaya gelmiştir. İlköğretimini Bingöl ili Karlıova ilçesinde tamamlamıştır. dokuz Kasım Karlıova İlçe Jandarma Komutanlığı Kaynarpınar Jandarma Karakol Komutanlığı emrinde görevli olduğu esnada on dört Haziran iki bin yirmi Pazar günü saat on yedi yirmi dört sıralarında meydana gelen beş nokta yedi şiddetindeki depremde Kaynarpınar şehit olmuştur. Şehit güvenlik korucusu Cengiz Pullu evli ve dört çocuk babasıdır. Ruhu şad olsun. Arz ederim. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Fuat Oktay'ın
Cenaze namazını eda edeceğiz. Malumunuz olduğu üzere cenaze namazı farz-ı kifaye bir ibadettir. Dört tekbirden müteşekkil bir ibadet olup Allah'ın izniyle niyet ettim Allah rızası için merhum şehidimizin cenaze namazını eda etmeye. Uydum imamı Allahu Ekber dedikten sonra birinci tekbirin hemen akabinde Fatiha-i Şerife'yi inşallah okuyacağız. İkinci tekbirden sonra her zaman tahiyyat duamızdan sonra okuduğumuz salli barik dualarını okuyacağız. Üçüncü tekbirden sonra Allah'ın izniyle merhum şehidimize dua edeceğiz. Dördüncü tekbirin akabinde de selam vereceğiz. Selam verdikten sonra inşallah hocamızla birlikte helallik istenilecek.
Rahmetinle terbiye eyle ya Rabbi. Bu şehidimizi de Hazreti Hamza'ya, Uhud şehitlerine, Bedir şehitlerine,
Güzel ifade ettiler ki bu dönüş öyle bir dönüş ki vatanı için, milleti için, memleketi için nöbet tutarken görevi başında şehadetle Cenab-ı Hakk'a dönüyor. Cengiz kardeşim, onlara da ölüler demeyiniz. Onlar dirilerdir. Sizleri görürler ama siz bunun farkında olmazsınız. Siz onları göremezsiniz. Biz Cengiz Pullu kardeşimizin de bizi gördüğünü biliyoruz. Evet, biz onun şehadetine şahitlik ettik. Cenab-ı Hak şehadetini kabul eylesin inşallah. İnşallah Cengiz kardeşimiz de bize hakları. Biz bir ve beraber olduğumuz sürece, tek vücut olduğumuz sürece, dayanışma içerisinde olduğumuz sürece hamdolsun Cengiz Pullu kardeşimiz de onun da gözü arkada kalmayacaktır.
Diridir, iman ediyoruz. Bizi görüyor, iman ediyoruz. Ama inşallah bizim birliğimizle, beraberliğimizle de inşallah Cengiz Pullu kardeşimizi de inşallah onu da o da bizimle gurur duysun istiyoruz. Biz de ona layık olmaya çalışacağız inşallah hep birlikte. Tekrar başınız sağ olsun, başımız sağ olsun. Ben Cumhurbaşkanımızın da bu vesileyle bir kez daha hem şehidimizin yakınlarına hem de tüm Karlıovalı kardeşlerimize geçmiş olsun dileklerini iletiyorum. Ve başsağlığı dileklerini iletiyorum. Depremden dolayı da hepinize yine tekrar geçmiş olsun dileklerini bir kez daha iletmek istiyorum. Tekrar ruhu şad olsun şehidimizin, Allah rızası için, tüm geçmişlerimizin ruhları için ve şehidimizin ruhu için La El Fatiha.
Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber.